Evet efendim, Sakarya'yı geziyorum isimli formatımızda bugün Sakarya Park'tayız ve kızım Eflin'in de çekmiş olduğu gibi Luna Park'ı gösterdi. Hemen arkamda Sakarya Nehri var ve bugün aslında faaliyetlerine başlayan Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyete geçirmiş olduğu zipline'ı deneyeceğiz ve inanılmaz bir deneyim yaşayacağız hep birlikte. Buyurun efendim, geçiyoruz zipline. İnanılmaz heyecanlanıyorum şu an.
Arkanızı dönün. İlk başta ayaklarınızı geçirin.
Kollarınızı şurada. Şurada. Yani daha kıyafetleri giyerken bile inanılmaz heyecan yapıyorum. Birazdan yukarı çıktığımızda neler olacak belli değil. Sevgili Muhammed sağ olsun ilgileniyor bizimle.
Tamamdır. Şimdi yukarıya çıkabiliriz.
Yukarıya çıkabiliriz.
Abi kaç dakika yorgunluk?
Ben
Yemin et. kırk saniye. Abi korkuyorum ben. Hayır.
Otur sen.
Hayır.
E otur otur.
Abi hayır hayır hayır.
Bak buraya kadar geldin. Hiç korkmana gerek yok.
Hayır.
Zor bir şey değil.
Sen gözünü kapat, otur.
Ama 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 ama.
Eğleneceksin, tamam mı?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Gözünü kapat, otur.
Karşıda arkadaşımız var.
Ama ama abi abi hayır hayır hayır.
Karşıda arkadaşımız var.
Abi
Seni bekliyor.
Ben ben bineyim onun yerine.
ama ama. Evet.
Ha? Sen bineceksin, tamam.
Ben bineyim onun yerine. Aynen.
Ama. Ama.
Kayıttan oturabilirsin.
Evet, evet,
Oturun bir bakalım çekim şeyine. Girerken kameraya bakarsınız.
evet.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Ayaklarını kaldır. Ayaklarını kaldır.
Evet. Harika sevgili Muhammed bizi karşıladı burada. Ayağa kalkıyorum. Evet.
Tamam telefon.
Böyle bir şey yok. Müthiş, müthiş.
Ya.
Müthiş babacığım, müthiş, müthiş. Mutlaka denemeniz lazım. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. İnanılmaz.
Hani
Evet değerli arkadaşlar, gerçekten Sakarya Park'ta zipline'ı mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz iyi işletmecileri var. Sevgili Muhammed kardeşim, Azat kardeşim inanılmaz ilgilendiler. Telkinleriyle rahatlattılar ve inanılmaz heyecanlıydım normalde yukarı çıktığımda. Binemeyeceğimi düşünüyordum ama o telkinler sonrasında bindim ve karşı tarafa geçtim. Ve akabinde sevgili Azat karşı tarafta bekliyordu. Oradan yaklaşık bir on on beş dakika sonra tekrar beni bu tarafa gönderdi. Ve hayatımda bugüne kadar deneyimlediğim, en keyif aldığım, en muhteşem anlardan bir tanesiydi. Nerede? Tabii ki Sakarya Park Zipline'de. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili Azat'la ve Muhammed'le de tanışmanızı çok istiyorum. Kalın sağlıcakla diyorum efendim. Başka bir programda sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın demekle birlikte son sözlerimle bitiriyorum. Durma, yola çık, inan ve başar. Bugün birinin kahramanı ol. Kalın sağlıcakla.